Evet, kayıttayız.
Evet. Bu Japon Sakura denen ağacın bak gel.
Geliyorum abi.
Gel bak.
Oo, şu güzelliğe bak.
Bu şuradan çekersen daha iyi olur.
Hı, tabii.
Bak şuradan bakayım istersen şöyle.
Tamam tamam. Şu güzelliğe bak.
Bak şöyle. Görüyor musunuz?
Tabii.
Bu serulata diye bir türü. Sakura'nın
Yaprakları da değişik.
evet, aynı güle benziyor.
Evet, evet. Aynen abi.
Görüyor musunuz?
Çok doğru abi.
Bu şey oldukça genci biraz kırmızı, yaşlandıkça açıyor rengini.
He, şu alttaki beyazımsı gibi oluyor yani.
İşte onun gibi oluyor. Evet.
Evet.
Bak orada daha küçükleri var. Bak uçta. Görüyor musunuz? Bak onlar koyu.
Evet, evet abi.
Ama bu büyük büyük bir ağaç olarak görüldüğü zaman muhteşem oluyor.
He, evet, onlar koyu. Aynen. Aynen, aynen. Muhteşem gerçekten.
Yani bu bizim 100. yılla İskele arasındaki sahile çok iyi olur.
100. yılla İskele arasındaki sahil.
Arasına olur.
Çok güzel.
Yani çok da pahalı bir ağaç.
Öyle mi abi?
Biz bunu isterseniz 15-20 liraya mal ederiz size.
Öyle mi abi?
Tabii belediye iradeyi göstersin yapalım.
Tamam.
Her şeyi var Ünye Belediyesi'nin.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Ali Bey,
Orhun abim her türlü yardıma, bilgiye, her türlü donanıma hazır.
ya orada iki tane eleman var yetişmiş, bunları yap, onları yaptılar.
Orhun abinin yetiştirdiği elemanlar.
Tabii tabii.
O zaman destek bizden. İnşallah belediyeyle de.
Öbür yetişen kızlar da Ordu Büyükşehir'e gitti. Sakarya'ya gittiler.
O zaman belediyemizle güzel bir el birliğiyle Ünye'mizi daha da güzel hale getirebiliriz.
Ya. Tabii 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 işten bile değil.
Çok güzel.
Şu çamlık bile var ya, çamlık bile yenilenir.
Çok. Çok güzel Orhun abi.
Bakın Ünye'ye girerken burada yani Samsun'dan Ünye'ye girerken ne palmiye mi diyorlar, ne diyorlar?
Hı hı.
Dikmişler tek sıra.
Evet, evet.
400, 380 tane ben saydım.
Evet, doğru.
Onlara para verdiler. Allah aşkına. Aynı tip ağaçtan. Hiçbir bir vasfı olmayan, Ünye'nin malı olmayan bir ağaçtan.
Hı hı.
Tutmuyor, durmadan değiştiriyorlar.
Değiştiriliyor.
Durmadan çürüyor.
Yani buranın nemine, ortamına, havasına uygun ağaç dikmek lazım.
Bir de tabii yani bir de yok bir şey.
Yok.
Yani onun sana vereceği bir şey yok.
Doğru, doğru abi.
Yani bu güzellikler varken, şimdi bakın at kestanesi bitsin anlatacaklarım var.
İşte. Evet, evet, evet.
Yani sadece onlar değil.
Evet.
Bakın Çamlığın kenarında at kestaneleri açmış. Niye o Çamlığın kenarına o at kestaneleri dikilmiş?
Onun bir mantığı var.
Çünkü tabii çünkü yıldırım almıyor değil mi abi?
Çünkü yıldırım almıyor.
Ya ya.
Hiç duydunuz mu? Ünye Çamlığı'na yıldırım düşmüş.
Hiç duymadım. Bugün Fransa'da, Paris'te Şanzelize'nin iki tarafı Türkiye'den yine at kestaneleri.
Gidin. Türkiye'den giden 400 sene,
Ve bir defa da yıldırım almıyorlar. Eskiden yıldırım alıyormuş.
409 sene önce gitmiş. Versay'ın, Şanzelize'nin o tarihi ağaçlar Türkiye'den gitme.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani biz eğer birileri Ünye'yi güzel görmek istiyorsa benim günüm azaldı.
Allah size uzun ömürler versin.
Ya versin versin ama versin olmuyor versinler.
Dur Orhun abi.
Yaşlanıyorsun. Şu işi bir an evvel yapalım.
Yapacağız inşallah.
Bunun içine siyaseti sokmayalım.
Değerli belediye başkanımız da bununla beraber yapacağız abi inşallah.
İnşallah. Vallahi ümitliyim bundan.